Okey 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 okey. Aleykümselam, hoş geldiniz. Abi Megabonk oğlum, Megabonk'ta siz olanı gördünüz mü? Emin iki gündür iki gündür uğraşıyordu. Eyvallah, sağ olasın Murat'ım. Emin iki gündür Instagram'a attım zaten. İki gündür şey için uğraşıyor. Megabonk için uğraşıyordu çocuk. Uğraştı, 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 uğraştı. Bugün Crash'i bir yedi laps iptal. Abone olanlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes hoş geldi. İyi seyirler diliyorum herkese. Tak. Dünya ikincisiydi bu arada. Crash'i yediğinde dünya ikincisiydi. Sonrasını siz tahmin edin. Aleykümselam kardeşlerim. Herkes hoş geldi. Herkes hoş geldi. Yeni takip eden, abone olan, sohbet eden, muhabbet eden herkes hoş geldi. Dün niye açmadın? Arkadaşlar ben iki gündür yokum. Niye yokum? Çünkü sabahları e, hastane, sağlık ocağı, kurul murul muhabbetleri vardı. Sigara bozulmuş mu lan? Aleykümselam, aleykümselam. Abi asker ne zaman? Heh. Onu söyleyeceğim. Bana da çok ani bir e, haber oldu. Benim de dün bundan artık bilgim oldu. Zaten bilgim olmadığı için de her şeyimle ben hazırdım askere. Telefonuma kadar, kıyafetler, bavullar, asker malzemeleri, her şeyim hazırdı. Bugün iptal olduğunu öğrendim. Dün daha doğrusu yani. Dün askerliğim iptal oldu arkadaşlar. Ee, hastaneye sevkimden dolayı doktorumla görüştüğümde hastaneye sevk yapılmam gerektiğini, ondan sonra benim mide ameliyatlı olduğum için askerliğe gitmemem gerektiğini söyledi. Ama bunun için tabii ki de e, askerlik kurumuna başvurup orada e, hastaneye gidip hastanede dok önce sağlık ocağı aile hekimliği, aile hekimliğinden sonra hastaneye sevk edildim. Aile hekimimize bu arada yani ilk gittiğimde de söylemiştim ama kadın yine anlamadı. İkinci sefer gittiğimde de söyledim. Dedi yok öyle bir şey olur mu, saçmalama falan. Ya dedim doktorlar öyle diyor. Ondan sonra hastaneye gittim. Hastaneye gittikten sonra hastanede işte durumumuz zaten direkt kağıtla gidiyorsun. Gittim. Kontrolü aldılar beni doktorlar. Kontrolü aldıklar, aldıktan sonra işte rapor mapor bir şeyler yaptılar. Dediler ki sen kurula çıkacaksın. Dedim tamam. Dün de kurul vardı. Kurul günüydü. Dün işte sabahtan kalktım. Saat on iki buçuk gibi bir gibi ben hastaneye gittim. Kurul iki buçukta ikide başlıyor dediler. Ben erkenden gittim. <laughs> Ne olur ne olmaz dedim, erkenden gideyim. Şimdi kurula geç gideriz. Adamın götüne şey gözüne batarız. Kıl olurlar, kurula almazlar falan, gidelim dedim. Erkenden gittim. Lan sırada bekliyorum bekliyorum. Kimsenin ismini okumadılar okumadılar. Kurula ilk girecek kişi Mert Yılmaz dedim. Ananı sikeyim, ne oluyor? <laughs> Beni niye ilk çağırıyorsunuz? yüz elli iki yüz kişi var orada. İlk beni çağırdılar. Mert Yılmaz. Ondan sonra gittim.
Baya böyle şey bir ortam. Yani on beş tane falan doktor var. Devasa bir masa. Ortalarına gidiyorsun. İşte bakıyorlar, konuşuyorlar. Birkaç soru soruyor. Ondan sonra sana ee, ya daha doğrusu bunun amacı herhalde seni kontrol etmek. Hani yalan mı söylüyor? Ameliyat var mı, yok mu? Gerçekten böyle bir durum var mı, yok mu diye. Ondan sonra dün askerliğimin iptal olduğunu öğrendim. Askerliğimin iptal olduğunu öğrenince de planlar değişti tamamen. Yani ben normalde bugün son yayınımı yapıp gidiyordum. Ama plan tamamen değişti. Her şeyim de hazırdı. Onları ne yapacağım hala bilmiyorum. Herhalde çevremde böyle bir ihtiyacı olan birine vereceğim arkadaşlar. Çünkü yani benim normal hayatımda kullanacağım şeyler değil. Tamamen askeri eşyalar yani. Ama ihtiyacı olan birine vermek lazım. Baksana baba. Ya şu telefon bile. Yani birinin işini görse adam Allah, ben hepsini aldım. Adam Allah razı olsun dese yeter. Telefonuna kadar duruyor. Nasip kısmet abi. Niye iptal oldu? Ameliyatlı olduğum için arkadaşlar. Aleykümselam. Aynen iptal oldu askerliğim. Ama bunları da herhalde etrafımızda böyle askere gidecek bir ihtiyacı olan biri varsa ona vereceğim, halledeceğim. Bayağı şey var ya. Bir, bir bavul askerlik kıyafetleri, mıyafetleri, bir sürü malzeme var orada işte. Kullanan biri olursa Allah razı olsun dese yeter ya. Okan'a sakla abim. Valla babama sorarım. Çevremizde illaki vardır böyle biri ya. Hiç mi gitmeyeceksin? Yok. Gitmiyorum. Direkt askerlikten muaf oldum. Benim ayak da ameliyatlı acaba. Benimki de iptal olur mu ileride bilemedim. Valla kurulda şey vardı. Bepolar on kişi abone gitmiş eyvallah. Kurulda şey vardı ya. Astım vardı. İki tane arkadaş vardı astım. Onlarla sohbet muhabbet ettik. Onlar mesela kurula bile girmediler. Yani çocuklar direkt ya da kurula önden mi girdi bilmiyorum şimdi, haklarına da girmeyeyim. Ee, astımları mesela direkt kurul bile herhalde görmüyor. Öyle bir raporu oluyor ki demek ki. Ya da önceden kurula girdi, şöyle anladım çünkü. Astım olanlar e, her sene yeniliyorlarmış sanırım. Öyle bir muhabbet var. Öyle bir şey duydum, kulak misafiri oldum. Her sene onlar yeniliyormuş. üç sene mi dört sene mi ne sürüyormuş? dördüncü senenin sonunda karar veriliyormuş. Onlar da öyleymiş mesela. Baban ne tepki verdi? Arkadaşlar kimsenin tepki verecek bir şey yok yani. Devletin <laughs> hastanesine gittim. Adamlar askerlikten mensin, sen askerlik yapamazsın dediler. Gönderdiler. Babam ne diyecek ya da kim ne diyebilir? Benim belirlediğim bir şey değil ki bu. Ben şey mi diyorum, doktor ben askere gitmeyeceğim rapor yaz. Hemen rapor yazıyorum değil ki. Geçmiş olsun eyvallah. Tepki verdiler ne demek yani? Ne di? Vaa!
Neden peki? Ameliyat oldum diyor mu? Ameliyat olduğum için mide ameliyatı, gastronomi mi? Gastronomik yani obezite ameliyatı olanlar askerlikten muaf oluyormuş. Ben ilk başta bunu zaten askerliğe gittiğimde sağlık ocağındaki kadına söylemiştim. Değiştireceğim bu arada sağlık ocağındaki kadını. İlk gittiğimde kadına demiştim. Böyle bir şey var demiştim. Ne alakası var, öyle şey mi olur dedi. Geçti. Hastaneye gittiğimde doktora söylüyorum. Nasıl ya, öyle şey mi olur? Direkt bunun yasası var dedi adam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Eşyalar lazım değilse eğitime... Onu hallederiz arkadaşlar ya, çözeriz. Çözeriz, hallederiz. Ameliyatla ne alakası? Şöyle arkadaşlar, şimdi mesela bende reaktif hipoglisemi var. Hipoglisemi, size zaten bunları anlatıyorum. Hep. Gözüm kararıyor, enerjim düşüyor falan diyorum ya. Bunu nasıl ayakta tutuyorum? Çok böyle sık sık küçük küçük öğün yiyerek tutuyorum ya mesela. Ben günde belki yedi sekiz öğün yapıyorum. Onu yiyorsun, bunu yiyorsun, şunu yiyorsun ya. Onu bir şekilde öyle tutman gerekiyor. Şimdi o reaktif hipoglisemi de bayağı şey bir şey, sıkıntılı bir şey. Yaşayanlar biliyordur. Bir anda elin ayağın boşalıyor. İptal oluyorsun. Yani öğün yedikten sonra eğer düzenli beslenemezsen ve düzgün beslenemezsen o bir yerde seni bir çakıyor. İptal oluyorsun. Bir de ameliyatın da etkileri var tabii ki. Öyle yani. Saçlar valla saçları bir tek saçları kesmemiştim. Sakalı, bıyığı her şeyi kestim. Malzemeler hazırdı. Bir tek onu yapamadım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Saçı kes artık. Yani şu an kesmem için bir şey yok. Kısaltacaktım zaten. Normal kısa saç yaparım. İyi, vize haftası. Sınavlar nasıl gidiyor? Eğim problemi de var. Dalga geçmeyin lan. Matematik sınavı var yarın. Herkesin şu an sınav haftası değil mi? Yarın matematik sınavı var. O zaman Minecraft... Evet, şimdi yayın planları o yüzden artık erkene çekildi. Normalde her şeyi aralığa planlıyordum. Şimdi artık burada yapacağız. Vizeler var, sınavlar var. Full herkes sınava çalışıyor. Full. Benim bitti. Umut, onun kardeş ben anlıyorum seni de, onu ben burada söylersem çok fazla kişiye şey olur. Ee, yani bir tane var ya, çok fazla kişiye gideceği için çok karışıklık olur. O yüzden onu demedim. Yoksa benim de aklımdan ilk başta o geçmişti. Anlı- anlıyorsundur beni inşallah. Maça kadar.